Murtaza abi bu aralar gezemiyorsundur.
Çetin abi,
Kendini çok iyi hissedemiyorsun herhalde.
vallahi öyle biraz Bayrampaşa yarışıp tedavi gibi oldu ama idare ediyorum.
Sen alışkınsın havalarda uçmaya, seyahat etmeye.
Doğru söylüyorsun. Şöyle ben başlayayım istersen arkadaşlar. Toplantının amacını kısaca bir bahsedeyim istiyorum. Toplantının amacı biliyorsunuz biz herhangi bir motivasyon eğitimi alan bir firma değiliz. Motivasyoncu bir aileden de gelen değiliz. Ama bugüne kadar yıllardır turizmin içindeyiz. Yani 100'e yakın ülkeye fuara, workshop'a katıldık. Binlerce ile yayına gelip konuştuk olarak. Salı günü yurt dışındaki TravelShop Turkey temsilcileriyle konuştuk. Çok başarılı geçti. Yani biz bir de tecrübeliyiz yani. Son 5 yıl içinde 3 kez aynı demolize olmuşuz. Ama üçünde de başarılı bir şekilde çıkmışız. Yani biz aslında Avrupa'dan, Afrika'dan, yurt dışındaki birçok meslektaşımızdan daha şanslıyız. Çünkü iyi bir şansımız var yani. 3 kez aynı şansı yakaladık.
Biz Türkiye Turist Rehberleri Birliği olarak şu anda siz de biliyorsunuz zaten sektörün geri kalanı gibi %100 işsizlikle boğuşuyoruz. Ama eğer ki iyi senaryolar çıkacak olursa, yani Mayıs sonu, Haziran başı gibi ufak tefek hareketlilikler olursa bu süreçte meslektaşlarımızı daha motive ve kendi alanlarında daha gelişmiş bir biçimde sektörde görmek istiyoruz. O yüzden çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Öncelikle tabii böyle bir olayı kimse beklemiyordu doğal olarak. Karşımızda böyle bir problemle buluşmak emin olun belki pek çok şeyi erteledi ama çok fazla da ümitsiz olmadığımı ifade etmek istiyorum.
Mevcut otellerin içerisinde yapacağımız temizlik hizmetleri ki bu bir pazarlama açısından da bize avantaj sağlayacaktır. Veya otellerdeki bu fiziki yapıların kişilerin çok çok daha yanaşma mesafesini azaltmak veya arttırabilmek gerekiyor arasındaki uzaklığı. Bunların hepsini çok iyi irdeledikten sonra ben gelecek yıl çok daha iyi yerde olacağımızı düşünüyorum ama bu sadece bize bağlı olan bir şey değil. Ali Bey'in de söylediği gibi önce yurt dışının da açılması gerekiyor. Biz inşallah 1,5-2 ay içerisinde yerli turiste başlayacağımızı düşünüyorum.
Mustafa Bey burada, Aksaray Turizm İl Müdürümüz. Mustafa Bey.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle sizin şahsınızda tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii ki 2020 yılı büyük hedefler belirlenmişti. Özellikle Kültür Turizm Bakanımızın yeni dönemde çalışmalarıyla beraber tüm illerimizde, turizm sektör temsilcilerimizde 2020 yılına umutla bakıyorduk. Ancak hiç kimsenin beklemediği böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Ancak bu tür durumlarda her kriz döneminde yeni alternatifler üretebilmek, bir köşede yığılıp kalmak yerine yeni açılımlar ortaya koyabilmek de çok önemli. Yani yıkılmadan devam edebilmek çok önemli. İşte belli bir motivasyonla pozitif düşünebilmek çok önemli. Burada da sizin bu şekilde başlatmış olduğunuz bu çalışma bile kendi içerimizdeki bir motivasyon açısından, sektörün motivasyonu açısından bence güzel bir
Old City Otelciler Birliği Başkanı sizin
Evet, merhabalar herkese. Old City Otelciler Platformu Başkanı Tarkan Akyüz, saygı ve sevgilerimle herkese. Başta beni konuşmaya aldığınız için teşekkür ederim Mürteza Bey. Biz Old City Otelleri olarak toplam 400 otelde 14 otel açık şu anda. Bir tanesi sağlıkçılara ücretsiz olarak hizmet vermekte. Zeynep Sultan Oteli. Onun haricinde diğer oteller açık ama 5 ile 20 oda arasında gidip gelen oteller var bu 14 otel arasında.
Ulaşım konusunda büyük bir krize karşı karşıya kalacağımız kesin. Dolayısıyla toparlanma sürecinde ben kilit rol olarak havayolu şirketlerinin ayakta kalmasına ve ülkelerin havayolu trafiğindeki bugüne kadar almış oldukları engelleyici unsurları artık ortadan kaldırmalarına büyük bir ihtiyaç olduğuna yönelik bir vurguda bulunmak istiyorum.
Türkiye genelde Avrupa'da İspanya ile çok ciddi bir şekilde karşılaştırılıyor. Bizim Sağlık Bakanlığımız bu süreçte ben şuna inanıyorum, çok güzel bir şekilde bu dönemi yönetti. O da yani İspanya'nın şu anki konumundan dolayı bu yurt dışı uçuşlar açıldıktan sonra ben eminim ki Türkiye gerçekten de beklenenin üstünü yakalayacaktır. Onun için fazla moral bozukluğuna girmememiz lazım.
Odağı birazcık daraltmamız gerekiyor. Etkinliklere kaydırmamız gerekiyor turizmi bence. Örnek veriyorum, biz Çanakkale'de Çanakkale Boğazı yüzme yarışlarını yapıyoruz. İstanbul Boğazı yüzme yarışlarına dünyada 20'ye yakın ülkeden müşteri getiriyoruz. Türkiye'de yine önemli olan Çanakkale Bisiklet Festivali'ni yapıyoruz. Gelibolu Maratonu'nu yapıyoruz Gelibolu Yarımadası'nda. Tabii bu etkinliklerde katılımların fazla olmasından dolayı iptaller var ama benim gördüğüm
Çünkü görünen bir şey var yani dünya başka bir noktaya geçiyor gibi geliyor bana. Ekonomik olarak, parasal olarak.
Vallahi bu süreci hep beraber sizler gibi yaşayacağız, göreceğiz.
Tabii bunlar tabii önemli faktörler ama Mayıs sonu itibariyle, hatta Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren de Türkiye'de özellikle ben tabii ülkemiz açısından söylüyorum. Umarım yani yurt dışındaki bütün destinasyonlar açılır ama Türkiye'de bu Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren yani insanların uçaklar olduğu sürece seyahat etmek isteyeceklerini ve hatta sorduklarını söylüyorlar ki bu tabii sevindirici bir şey.
Rıza Bey, öncelikle teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Arkadaşlar, ustalar gerekenleri söyledi. Ben de 30 yıllık bir acentacı olarak beklemekten başka çaremiz yok. Sabırlı olacağız.
Biz de Bodrum olarak, Bodrum Otelcileri olarak evet şu an bu pandemiye düşük sezonda yakalandık. Hedefimiz Haziran'a kadar bu sürecin sona ermesi. Biz Le Meridien Bodrum olarak bu süreç ilk başladığından beri hem personelimize triyaj çalışmalarını hızlı bir şekilde başlamıştık. Keşke seyahat yasağı olmasaydı zaten Mayıs ayı itibariyle de tesisimizi açıyor olacaktık. En büyük avantajı da tesis büyük bir alanda yer aldığı için insanlara kişisel izolasyon alanını yaratabiliyoruz. Bu pandemiden sonra herkesin, birçok kişinin artık seyahat alışkanlıkları değişecektir. Tercih ettikleri yerler biraz daha izole alanlar ve bu tarz sağlık dezenfeksiyon alanlarını yaratan tesisleri belki tercih ediyor olacaklardır.
Herkes çok güzel şeyler söyledi. Herkesin söylediklerinden notlarımı da aslında aldım açıkçası söylemek gerekirse. Değerli notlardı, değerli paylaşımlardı. Her yerden birilerinin fikirlerini aktarmış olması da bir sentez oluşturuyor nihayetinde. Ortak bir fayda doğrultusunda çalışıyoruz. 2020 sezonu ben de katılıyorum, Haziran sonu gibi başlayacak diye düşünüyorum.
Yani 2020'yi tabii ki kaybetmeyeceğiz. Nasıl toparlanabiliriz? Yani ufak ufak bir şekilde ayakta durmaya çalışacağız. Ben de aynı şekilde hiç personel çıkışı yapmadan ayakta durmaya çalışıyorum. Diğer arkadaşlar gibi.
Şimdi geçmişe değil ileriye bakacağız. Umudumuz var mı? Elbette var ama sanırım şu anda kimsenin net bir fikri yok. Ne zaman her şeyin düzeleceğiyle ilgili.
Herkese merhaba arkadaşlar. Muammer Kaya, MK Travel. Hepimiz aynı durumdayız. Biz de şirketlerimizin tamamında aynı politikaya gidiyoruz. Kısa vadeli hemen bir dahaki hafta başlayacak. Orta vadeli yazın başlayacak ve uzun vadeli 2021'den sonra olacak şekilde planlar yapıyoruz.
Bu otelcilik yönünden baktığımda diyorum, bu konseptlerle ilgili bazı değişikliklerin olacağını tahmin ediyoruz. Bu konuyu zaten bir iyi takip etmek gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca de Türkiye'nin de farklı turizm kaynakları olması pandemi sonrasında iyi bir avantajımız olacağını tahmin ediyorum ve bu konularda iyi yollar alacağımızı zannediyorum.
İnsanların psikolojisi ne kadar dışarı çıkar insanlar bilmiyorum. Ya çok kapalı kaldıkları için %50'sinin şiddetle dışarıya çıkacağını ama %50'sinin de evde oturmaya devam edeceğini düşünüyorum ben 2020'de.
Eğer biz bu salgını kontrol altında bu şekilde götürebilirsek, güvenli ve hijyenik bölge algısını da oluşturabilirsek, aslında en büyük rakiplerimiz şu anda bu sınavdan çok kötü sonuçlar yaşıyorlar.
Bu bildiğiniz üzere bir salgın, dünyada her zaman yaşanan şey aslında bu. Yani tarihimize baktığımız zaman. Bu salgından en güzel şekilde ticari anlamda kazanç sağlamanın yolu turizmde güvence sağlamaktır.
Biz turizm sektöründe her zaman krizlere alışığız. Üzerimizde bombalar patlarken de birçok sıkıntılar yaşadık. Herhalde biz krize en alışkın olan sektörlerden bir tanesiyiz ve her krizde en çok etkilenen sektörlerden bir tanesiyiz maalesef.
Öncelikle böyle bir motivasyon grubunu oluşturmanız anlamlı, güzel. Şu anda herkesin ihtiyaç olduğu, duyduğu bir noktadayız. Bu konuda teşekkür ederim. Bunun dışında özellikle turizmin şu anda sıfır noktasındayız. Dolayısıyla tüm sektör, turizm bileşeni sektörlerin, otel, hizmet, bütün hepsi, bütün turizm sektörlerinin bir reorganizasyonla kendi iç dünyasında, kendi alanında bir satış, pazarlama, hizmet, risk, bunun reorganizasyonunu, analizlerini yapıp bundan sonraki süreçte karşımıza çıkabilecek ve hizmet üretebilecek, malum uçuşlar açıldıktan sonra veya turizmle ilgili bir hareketlilik başladığı anda her şeyle hazır olmamız gerekiyor.
Aslında bu hareketliliğin iç pazarla başlayacağını söylüyoruz. Hani pandemi sonrasında dilerim hani en kısa sürede buna ulaşırız ama şöyle bir durum var. İç pazardan bahsediyorum. İnsanlar şu anda ücretsiz izin kullananlar var. Yıllık izinlerinden tüketenler var. Dolayısıyla da o tatil zamanlarında değerlendirmeleri gereken o süreyi şu anda kullanıyorlar. Hani dolayısıyla da bir de ekonomik hani alım güçleri de insanların değişecek bunun sonrasında akabinde. Dolayısıyla iç pazarda da bir azalma yaşanacak bundan dolayı.
Burada bireysel olarak Çetin abinin tecrübesinden, Fahrettin abinin tecrübesinden, diğer arkadaşlarımızın tecrübesinden, müdürlerimizin tecrübesinden bir şeyler alarak yani kendi firmamızı ona göre ayarlayarak ne bileyim bütün kurallarını veya önlemlerimizi alarak onları almaya çalışacağız. Biz devlet değil sadece nacizane bir fikir oluşturuyor. Bu fikirden mutlaka olumlu bir şeyde kendi işimiz açısından çıkacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Buyur Çetin abi. Senin şeyle de kapatalım.
Evet, çok değerli arkadaşlar, şu küçücük toplantıda da bir kez daha gördük ki bizim turizm sektörü olarak en büyük gücümüz yetişmiş insan kaynağımız. Her bir arkadaşım çok güzel fikirler, çok güzel görüşler ortaya koydular. Bütün bunları değerlendirdiğimizde Murtaza kardeşimin bu toplantıyı biraz önce yapma amacı olarak ortaya koyduğu, herkesin bütün bu fikirlerden yararlanarak kendi işletmesinde bir planlama yapması, kendi işletmesiyle ilgili adımlarını planlaması açısından son derece faydalı. Tekrar ben bu toplantıyı düzenlediği için Murtaza kardeşime teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. En kısa zamanda bu dertten kurtulmayı diliyorum.
Çok teşekkür ederim hepinize katıldığı için. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Çok sağ olasın. Teşekkürler.
Eyvallah Murtazacığım.
Hoşça kalın.
Abi, sevgiler.
Hoşça kalın. Herkese teşekkürler.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Hoşça kalın. Kuşadası'ndan sevgiler arkadaşlar.
Herkese sevgiler.
Teşekkürler.
İzmir'den Sevgiler, saygılar arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.